Odamda şimdi şenlik arçelik kaset çalar. Böyle şevki görmemiş dilimde safi rap. Aylar önce çıkmış tüm kasetler geç gelir. Fakat bir şey diyeyim, bir gram sorun değil. Öyle dar zamanlarımda geldiler ki nefretimden kara kana, dinlemiştim kana kana.
2008 yılının sonunda Mertel Kasetçiliği yazma fikri bana geldi. Nasıl geldi? Nas'ın son albümüydü. Where Are They Now diye bir şarkı vardı. Ve Nas orada 80'li yılların sonundaki, yani hem teknik olaraktan hem dönemsel olaraktan old school MC'lerden bahsediyordu. Yani onlar daha herhangi bir şekilde kalemleri eline almadıkları zaman kendilerinden önce gelen MC'lerden bahsediyordu ve bu insanların şu an nerelerde olduklarından bahsediyordu. Bu şarkıyı dinlediğimde ulan hakikaten dedim ya, bizim de aslında geriye dönüp baktığımızda bir sürü derecede unutulmuş, unutulmak üzere olan, hiçbir şekilde artık adından bahsedilmeyen, o hep böyle kimisi için önemli olan toplama albümlerde yer alan isimler falan vardır. Ben yavaş yavaş bu insanların unutulmaya başladığını görüyordum. Onu geçtim, artık hiçbir şekilde 90 sonu 2005'e kadar olan diyebileceğimiz ya da 2004'e kadar olan rap'le alakalı hiçbir şey konuşulmamaya başlanmıştı. Tamamıyla böyle internet ortamının etkisinden ziyade başka bir şey vardı. Kaybolmaya başlayan bir mantalite vardı. Ve o zaman aklıma gelmişti Mertel Kasetçilik kıvamında bir şarkı. Yani tamamıyla kendi namımda eskiye dönmek ve ufak çaplı da olsa kendi çapımda bir saygı duruşunda bulunabilmek, bir ceketin önünü ilikleyebilmek kıvamında bir şey yapmaya çalışmak düşüncesi kafamda vardı ama öyle bir şeydi ki o kadar artık sıkışmış bir vaziyetteyiz ki başka bir MC'nin adını anarken, ki bizden kaç yaş büyük, saygımızın tabanda olduğu bir MC'nin adını bile anarken çok muazzam gerginlik yaşıyorduk. Bu aslında belki çok kendimi kendi çapımda kırmak namına çok önemliydi. Gelmeye çalışacağım, tamam.
2008'de o, 2009'un ben ortasında İstanbul'a geldim. Ben DJ Mahmut'la Murat G'nin Garip Dünya albümünü çok seviyordum ama hiçbir şekilde orijinal elime geçmemişti. Tamamıyla bir vesile çekme CD'lerden onları dinleyebilmiştim. Dağınık, bölük pörçük falan. İstanbul'a geldiğimde Taksim'deyken D&R'da sanırım, bilmiyorum ama bir yere girmiştim ve orada ilk dikkatimi çeken albüm daha işte burada. Bir Garip Dünya albümüydü. Bunu görür görmez seneler sonra böyle ilk kez albüm alıyormuşçasına almıştım. Uzun zamandır o zamana kadar, yani kısa bir süre belki ama çok garip olmuştum ben ya. İnanılmaz derecede şu albümü bulabildiğim için, zamanında bulamadığım bir albümü o zaman şu yakın zamanda bulabildiğim için çok acayip mutlu olmuştum. Ki altı üstü 2 sene bu bile bende o Mertel Kasetçilik'te bahsedilen büyülü günlerin devamıydı. O yüzden 2010 kışında hala Garip Dünya.
Ben de gördüğüm köpek hayal mi söyle? Bakmasaydı gözlerinde kanla keşke. Zıkkım oldu sanki ağrısın dişinde. Belki.
Efendim? He söyle. <laughs> Zor be oğlum benim oraya gelmem. Harbi zor yani ya. Gelmeye çalışacağım, tamam.
Odamda şimdi şenlik arçelik kaset çalar. Böyle şevki görmemiş dilimde safi rap. Aylar önce çıkmış tüm kasetler geç gelir. Fakat bir şey diyeyim, bir gram sorun değil. Öyle dar zamanlarımda geldiler ki nefretinden kara kana dinlemiştim kana kana. Sürekli DJ Mahmut ol derdim Doğan'a yan. Ben de son kararla bit tabi turbo orada. Artı bir değiş değişmeyen şaka. Bak ben olmuşum ceza, sense burada Aziza. Hele o ilk defa gittiğimde Akmar'a, bitmeyen bu yolculuk kaset kapaklarında. Öyle çok sevinmişim ki Fuat'ı bulduğumda. Benim içimde hala ukdedir mikrofon mafya. Böyle büyülü günler gelir mi bir daha? 2010 kışında hala garip dünya.
Adını anlasam günah Karabük bedelsen. İkinci katta var kasetçi, adı da Mertel. Çağrışım yoluyla akla tek gelendi kartel. Ha bir de şimdi burada merhaba seslen. Param ve kızlar olmadıkça MC Ender. Durum değişmedikçe aşk silahsız işlem. Vakti evvelinde herkes yazıyor içten. Bu yüzden öfkemin bu rengi kara öfkeden. Artık duvara çiziyorum yıllar aylar. Nedense burada hep krallar hala çıplak. Günüm değişmez, içimi sardı şimdi korku. Kendi dilime kendim koydum susturucu. Eğer ki varsa hep kafamda intikam huyu. Emin ol biraderim, bu bir elin suçu. Hep isterim demek huzur içinde yat. Çünkü ben de türkülerimi dağlarda unuttum. Ferahlatan bir eylem oluyor geriye dönmek. Sorgusuz sualsiz en güzeldi dinlemek. Lise 1'in sonunda duvara yazdık hip hop. Aramalarda kaybolan kaset on down knockout. Hakan MC'den gelir enişten nakarat. Türkçe sözlü rap müzik olur sana hayat. Bu mabedin dibinde yılların tükensin. Onca albüm hatıra hatırlayıp gülersin. Şimdi hürmetim akar gönülden sayfaya. Yazdığım ne varsa bak o günler hatırına. Liseli genç zamanlarından aktı çok sular. Artık geldi çattı bak metcezilli yaşlar. Benzer hissiyata sahip arkadaşlar. Çünkü herkesin çocukluk kahramanı var. Arçelik kaset çalar duruyor hala. Yalnız öyle büyülü günler dönmeyecek bir daha.
Türkçe sözlü rap müzik olur sana hayat.